Koltuğunu bana ver. Sen oynayacak mısın? Oynamak istiyor musun?
Şu an değil.
Ay!
Sen, sen oyna diye geldim ben vallahi. Bir araba yarışı oyna bakalım bir daha hayatta.
Ama ben ses ses duymazsam olmaz.
Ses duymazsan olmaz mı? Motoru bir duyacaksın değil mi?
Tabii. Ben oğlum bu oyunlardan havaya girmeyi bekliyorum.
Araba hissinin yüksek, araba hissi yüksek olacak.
Anladın mı? Hava.
Al bakalım.
Atmosfer. Açtın mı Sungur? Ay, bir dakika, böyle yaptığım zaman niye? Hmm.
O kamera açısı için bekle. Şu an şey yoktur. Şimdi duyuyor olman lazım. Hı? Gaz bu.
Hadi yavrum git yavrum. Ha bir dakika. Ya!
Ne oluyor?
Biraz daha yukarıdan görmek istiyorum.
Neydi o? Dur bakayım.
Çok da yukarıdan değil de.
Bekle. Bunlardan bir tanesi kamera açısını değiştiriyordu da onu bulmaya çalışıyorum.
Hmm.
En çok buymuş.
Pekala. Benim de elim şuna alışmış kamera açısını değiştireceğim diye.
Hı, öyle yapıyor zaten. Zehra'ya da bak. Bir yandan tırnak yapıyorum, bir sizi izliyorum diyor.
Ya azıcık bir dokunuyorsun hemen yoldan filan çıkıyor ya.
Azıcık dokunmuyorsun, köklüyorum, ben görüyorum buradan. Full öbür tarafa vuruyorsun.
Bak azıcık döküldü.
Full öbür tarafa vuruyorsun. Azıcık dokun.
Hayır hayır. Ee, bak şu sağ baş parmağım var ya, onu diyorum.
Tamam, köklüyorsun, görüyorum.
Sağ baş parmağım. Sol. Sol baş parmağım. Ay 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 ay. Ya nasıl yoldan çıkmayı başarıyorum?
Geliyor.
Ya. Mesela Allah'tan gebermedik. Asiktir, asiktir, asiktir.
Araba geliyor ha.
Ay!
Hay Allah.
Köklü! Kök, kök! Kök! Çarpma! Çarpma adama! Hayır! Hayır! Hayır, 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 hayır! Allah! Allah! Geldiğimiz yere geri döndük. Lan. Bir şey kazandım. Niye kazandım ki?
Araba sürüyorsun diye oyunda seviniyor.
Bir şey kazanmamam lazım.